Slimi Cafe sürpriz tasarım paketi. Slimi Cafe tatlı süsleme paketi. Şimdi bunları kullanarak lol bebeklerle birlikte harika bir tatlı tasarlayacağız. Hemen sürpriz paketimizi açalım. Çok güzel görünüyor, çok güzel görünüyor. Soft'n Slo Squishies birinci seri. Acaba içinden ne çıkacak? Orb Slimi Cafe. Wow, şuraya bakın. Harika şeyler çıktı. Waffle. Waffle tasarlayacağız. Çok güzel, yumuşacık. Kreması bile var. Ve burada slime da var. Evet, yanlış görmediniz, slime. Squishy'lerimizi, yani bu tatlılarımızı slime'la süsleyebileceğiz. Jöle kıvamında bir slime bu. Wow, harika görünüyor. Süslemek için Slimi Cafe süsleme paketini açalım. Harika bir rengi var. Çok güzel bir turuncu. Birazcık oynayalım öyle değil mi? Tatlımızı eklemeden önce. Mis gibi bir waffle olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. İstediğimiz gibi süsleyebiliriz. İster bu şekilde katlar haline getirebiliriz. İstersek kremayı içine koyabiliriz. Bu şekilde de olabilir. Aslında böyle hiç fena olmadı. Tamam, ben böyle sevdim. Böyle bırakmak istiyorum. Şöyle tatlımız kenarda dursun. Şimdi şekil verelim. Şöyle birazcık döndürelim. Dev bir krema oldu. Bu dev waffle bütün lol bebeklere yeter. İyice yayabiliriz. İstediğimiz şekli verebiliriz. Bakın, kolayca da çıkabiliyor ayrıca. Tertemiz. Slime'a waffle'la şekil verebiliriz. Bakın. Çok şekilli oldu. Ultra nadir altın lol bebeğimizle biraz waffle'ın üzerinde zıplayalım. Çok eğlenceli. Ama artık slime'ı dökelim.
Çok güzel bir rengi var. Koyu pembe. Kilitli paketin içinde. Çok güzel. Dokunuşu harika. Kırmızı gibi de görünüyor, fark ettiniz mi? Pakette daha pembe görünüyordu. Burada daha kırmızı görünüyor. Şimdi jöleyi şöyle akıtalım. Wow, muhteşem görünmedi mi sizce de? Hepsini kullanmadan bu şekilde iki malzemeyle de harika bir tatlı yapabiliriz. Bakın çok lezzetli bir kurabiyeye benzedi. Ezmek için, sıkıştırmak için sabırsızlanıyorum ama şöyle birazcık oynamak istiyorum. Bakın kolayca ayrıldı gördüğünüz gibi. Defalarca oynayabiliriz böylelikle. Şöyle ara katmana koymak istiyorum. Ve yine jöle gelsin. Ezelim. Bol malzemeli bir waffle. Tatlı malzemelerimiz. Biz de kendi tatlımızı yapmak istiyoruz. Erkek lol bebeğimiz iş başında. Hangi sırayla yapalım bakalım. Alt sırada waffle olsun. Waffle hamuru. Slime olsun. Ve üstte tekrar waffle. Bunun üstünde böyle bir tatlı ve krema. En üstte de slime. Bu da çok değişik bir tatlı oldu.
Çok lezzetli. Şöyle sergileyelim. Jölenin yerini değiştirelim mi, ne dersiniz? Waffle, slime, tatlı, krema ve waffle. Bambaşka bir tatlıya dönüştü. Tatlı bir sandviç gibi. Slimi Cafe tasarım setiyle harika bir waffle tasarladık. Çok lezzetli oldu. LOL bebeklerimiz ve sizler de bana eşlik ettiniz. Çok teşekkür ederim. Punk erkek lol bebek, 24 ayar altın lol bebek, Lil Sister'lar ve LOL Pets'ler. Sizce burada kaç tane lol bebek vardır? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.